Ah, bebeğim öğle uykusundan uyanmış. Gel bakalım. İyi uyudun mu? Güzel bir rüya gördün mü? Sanırım bebeğin altını değiştirmem gerekiyor. Alt değiştirme bezi. Hı hı. Yeni bir bez, ıslak mendil ve pudra. Hı? İşte tertemiz oldun. Şimdi ben mamanı hazırlayacağım. Sen de o sırada biraz oyun oynayabilirsin. Bana göster bakalım bebeğim, neyle oynamak istersin? Bebeğim yapı taşlarla oynamak istiyor. Park yatağını getirdim. İçine de bloklardan koyacağım. Evet bebeğim, sen şimdi burada güzelce oyna. Ben de gidip sana mama hazırlayayım. Evet, şimdi bebeğime hemencik özel mamasını hazırlayalım. Şimdi mamanın içine su dökmek gerekiyor. İşte hazır. Onu şimdi mama tabağına dökelim. Hı, artık bebeğimin karnını doyurayım. Aa, ne oldu? Be- bebeğim ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ne oldu bebeğim ya? Aa, bebeğimin eline kıymık batmış. Tamam, ağlama artık. Şimdi hemen kıymığı çıkartalım. Hiç acımayacak. İlk yardım çantamızda cımbız olacaktı. Hmm. Ah, işte burada.
Kıymığı çıkarttım. Şimdi de birazcık yatıştırıcı krem sürelim. Bu yapı taşları çok hırpalanmış eskidikleri için. Ben en iyisi yenilerini alayım. Bir daha böyle bir şey gelmesin bebeğimin başına. Görüşürüz arkadaşlar.